Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem çok lezzetli hem de çok pratik bir tarifle yine evinize misafir oluyorum. Hemen yapabileceğiniz çok ama çok lezzetli bu yemeğimizi hemen yapmaya başlayalım inşallah. Ben önceden doğradım ve malzemelerimi hazırladım. Tarifimiz için iki adet tavuk göğsü kullanıyorum. Ve iki adet de patatesi küp küp doğrayarak bu şekilde hazırladım. Havuçlarımızı da soydum ve bu şekilde doğrayarak hazırladım. Yeşil biberim ve kapya biberim var. Bir adet de kuru soğanımı yemeklik şekilde doğradım ve onu da ilave ediyorum. iki üç diş de sarımsağım var. Onu da doğradım ve üzerine ekledim. Şimdi sosunu hazırlayabiliriz. Sosu için bir kasemizin içine yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ, isterseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı suyum var. Suyumu ilave ediyorum. Ve baharatları istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Kekiğim, pul biberim, karabiberim ve tuzum ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da domates salçasını ilave ederek güzelce karışması için çırpıyorum. Bu tarifi isterseniz fırında da yapabilirsiniz ama ben tencerede yapacağım. Şöyle çırpıyorum ve sosum artık hazır. Sosumu hazırlamış olduğumuz sebzelerimizin üzerine ilave edelim. Ve artık elimizle güzelce bütün sebzelerimizi karıştıralım. Bu şekilde dediğim gibi fırında da pişirebilirsiniz. Ama fırını olmayan ya da öğrencilerimiz olabilir. Onun için tencerede de tercih edebilirler. Artık tencereme koyabilirim. Ocağımızın en kısık derecesinde pişirdim ben. Eğer vaktiniz varsa bu şekilde ağır ağır daha güzel, daha lezzetli oluyor. Yaklaşık kırk beş dakika kadar pişirdim en kısık şekilde.
Bu şekilde boşaltalım ve düzenledikten sonra kapağını kapatalım ve artık ocağımızın üzerine koyabiliriz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Artık kaynamaya başladı yemeğim. Şöyle göstereyim size. Ve yemeğim pişti. Çok lezzetli ve çok pratik bir yemek. Umarım siz de yaptığınızda çok beğenerek yersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.